Ben de çıktım. Ha, lobiye ışınlanırsın, buraya ışınlanamazsın. Ben parkur yaptım. Ha oğlum buradan tekne çıkılıyor lan. Baksana şuradan tekne çıkılıyor bak. Şuraya kadar geliyorum. Buradan sonra tekne çıkıyor. Sağlı sollu dağınık bir şekilde durun da hatıra olarak sizinle gözüksün. Kimsiniz? Ya herkes herkes dans yapsın kanka. Dur bir dakika. Ömer dans.
Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle ve yanımdaki arkadaşlarımla birlikte Bedwars'ta güzel bir maç atacağız. Umarım hoşunuza gider. Yanımdaki kardeşlerim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş.
Hoş bulduk.
Evet, hızlıca maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı.
Ben burada kesin kimse
Şu anda fırınımıza daldık, fırınımıza. Güzel bir şekilde hızlıca bir maçımıza başlayalım bakalım. Win geliyor mu mavi takım?
Gelir.
Yoksa takımına güvenen var mı? Sarı, Basey, Ömer, kırmızı.
Ben güvenmiyorum.
Mavi takım kazanacak.
Kırmızı yani. Ben varım orada.
Ben varım dedi ve kırmızı dedi. Biz de hızlıca şöyle diamond'ımıza gidelim.
Ortaya geldim, kimse yok. Gel. Uy, yeşil geliyor.
Az daha düşüyordum.
Kaç.
O ortadaki zümrütleri yeşil almış. Hemen bir yeşili kılı, kırarım.
Diamond'larımızı topladık.
Kanka gelme. Harbi gelme.
Kıralım yani.
<laughs> Bak sana söyledim. Gelme diye.
Biz onu biz onu kestik, o bizi kesti.
Aga be.
Gidelim tekrar zümrütlerimizi, şey diamond'larımızı alalım oradan.
Beyler yeşil.
Arkadaşlar Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Discord sunucumuzda güzel çekilişlerden tutun, ee, güzel hediyelere kadar çoğu şey yapıyoruz.
Parkur yarışımız da var.
Çoğu şeyi birlikte yapıyoruz. Ee, gelmeyi unutmayın.
Mavi geliyor bu arada.
Mavi gelmez ya, öyle bir şey yapmaz.
Benim takımda kimse yok mu ya? Konuşabileceğim.
Maalesef.
Adam makrosuna bak bak bak.
Benim takıma makro deme.
Ya kırmızıdan var gerçekten bak.
Sana adam Galatasaray.
Korku öldürdü.
Gelin yeşil kıralım, bende balta var.
Ortada Berke ile birisi versus attı diye gördüm.
Aga be. Ben niye hep aşağı düşüyorum ya?
Sağ ol canım be.
Keşke hep aşağı düşmesem.
Beş tane elmas. Güzel.
Ben bir tık kanseri kıramazsın zaten.
Zümrütle mi?
Ben bir zümrüt alsam var ya.
Zümrüt biraz. Ha, onu bana
Abi şu görünmezlik alıp bize mi gelecek ya?
Aa, gel gel ortaya gelin.
Sen...
Herkes ortaya beyler. İki tane zümrüt alıyoruz şeye, Helon'a. Yağız kankam birazcık sapık, psikopat, manyak.
Allah.
Oğlum.
Yeşil geldi, bizdeki kimse ortadan zümrüt topladıysa çıksın artık. Birinden ses geliyor. Basayonu düzeltir misin? Senden geliyor diye düşünüyorum.
Şu mavi bizi salmayacak mı? Bekle.
Niye salak?
Beyler target ama yani. Ayıp. Biliyorsunuz değil mi?
Hayır. Adama bir tane zümrüt hediye ettim. <laughs> Kime? Ömer'e hediye, Sinan'a hediye etmişim.
Şu artist misin oğlum sen? Hadi yoluna.
Hadi sen yoluna. Hadi görüşürüz. Lan ölmedi.
Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs>
Ya, kırmızıya çok target attık. Birazcık da yeşile atalım ya.
Yani ayıp yaptığınız. Bekle ben şu mavi bir gideyim. Burada bir tane mavi var.
Ayıp ayıp. Maviye bir gideyim diyor ya.
Yo yo size değil. Bir tane elmaslara gelmiş. Ben de ona gidiyordum.
O benim. Yalnız o benim ha.
Ha tamam. Öldürmeyeyim seni.
Adam öyle bir köklemiş ki hani havadayken falan basılı tutuyor ya.
Ben yeşilin yatağını kırdım.
Böyle bir şey yok.
Sarıları mı öldürdü? Ne oldu ya orada?
Yeşil bir şeyler oluyor orada da.
Yeşilin yatağını kırdım ben.
Al kanka zümrüt.
Onlar da elendi zaten.
İki T N T bir alev topuyla kırmızıları kırabilir miyim?
Beyler sarıya gidelim.
Kırabilirim ama kırmayacak. İlk önce sarı.
Oraya gitmeyin be, biz varız.
Sarı kırıldığında
Bak benim takım çok salak ama.
Hakan zümrütleri at bana.
O şu anda bizi duymuyordur büyük ihtimalle.
Tamam ne lan? Bana elmas pantolon yapacak var mı? Aa, adam
kırmızıları kırayım mı?
ayıp ama yaptı. O yüzden ben buradan <laughs> gidiyorum.
Hadi neyse kırayım.
Kırmızı bizim base'de. Tamam Ömer'i tutun, ben kırmızıları kırdım. Şey Sinan'ı tutun. Diğer kırmızılar bayağı kolay.
Ben bey isteyeyim, sıkıntı yok.
Salar mı?
Aa, siz mavi misiniz?
Biz maviyiz. Komple mavi bizde. <clears throat>
Aa sarı yandan geliyor kanka.
Ya bu kim ya?
O benim. <laughs>
Ölürken öldürdü abi.
Evet.
O zaman kırmızılara gidelim.
Ne sandın yeğenim?
Bakalım bakalım ortada kimler var kimler yok.
Ya. İki T N T
Şu anda saat on
Harbi.
iki alev topu da gitti ama.
ikide yayın açıyoruz. Eğer ki bakalım bir e, işim var. Eğer ki on çözülürse saat on ikideki yayın akşam saatlerine alınabilir. Şu kim?
Helal.
Lan ne ara çıktın sen?
Ben çıkarım. <laughs>
Bizim bey tutmuş bekliyor ya. Şimdi sizi kırmadım mı?
Ya. Sen bir makronu kapatsın.
Makro değilim zaten ya. Artık anlayın şunu ya.
Hoca öldürün.
Bağırma bağırma, sesini açtığımı söylemiştim sana. Bağırma lütfen.
Ha.
Sarıları kıracaktım. Kırılmış. <laughs> Birazcık base'lerinde oyalandım. Baktım Basey'im var.
No no no.
Abi senin gibi işsiz görmedim ben.
<laughs>
Kim bu? Basey sen sen uzak dur. Umarım aşağı düşerken kapatmışsındır.
Ne bize geliyor he Omar.
Sinan target attı bize ya.
Sen nereden gördün beni bir saniye? Görülmez işte ya. Hayır lütfen kırma kanka.
Hayır.
Birazcık şuradan şöyle şöyle şunu yapalım.
Ama bu
Ama.
Dedim bana bulaşmayacaksın diye. Omar.
Adam söyledi. Bakalım şuradan
Şimdi ya nane yemedim.
bir şöyle yapalım. Bir tane şundan bir tane şöyle yapalım. Birazcık şunu şöyle yapalım. Sonrasında koşalım ortaya. Ee, Basey mikrofon.
Zırtı geliyor he.
Basoy bir mikrofon. Ee, Sinan neredesin?
Ben sadece belki bulaşmayayım yeter. Adam vallahi hile anasını.
Yok şu adamdan şüpheleniyorum ben ya. Bu videoda herkese makro dedik neredeyse de.
Oğlum sal sal sal. Ha. Ne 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 ne.
Basey ayıp.
Aa, kırmızıların bedi kırılmış.
Aa. Aferin, bu ateş topu atan adamdır.
Yanlış attım.
Basey'imi öldürmeyin ya. Ömer'i de öldür, Sinan'ı da öldürmeyin.
Bak bak.
Selamünaleyküm.
Bekliyorum onu.
Siz keskin kılıçlar mı bastınız cidden? Siz ne işsiz adamlarsınız lan?
Canım yok.
Neyse hemen bir elmas set çekeyim diyecektim.
Arkadaşlar size bir taktik olsun. Şöyle yapıyorsunuz. Buraya gelip aşağı atlıyorsunuz. Nasıl ama? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son hızla bakalım, şöyle bir zümrütümüz var. Şunu alalım. Şunu şöyle yapalım.
Bak eğer birinize
Artık bitirelim şu oyunu ya. Sıkıldım ben biraz. Ne diyorsunuz beyler?
O iş bende. Bir görünmezlik alıyorum.
Bende bir tane zümrüt var bu arada.
Bir zümrüt değil ki abi, iki zümrüt.
Yok işte bir tane de sende varsa şey yapalım diyeceğim.
Bak öldürdüm ya.
Tam güzel bir sarı kaldı. Onunla bütün takımı dalarsak alır.
Ş- e, şey atsanıza. Infosunu. Nerede olduğunu.
Şu an bizim base'de.
Sen ciddi misin ya? Ne sapık adam.
Değil.
Yok lan, bizim base'te değil ya.
Ghostlayan varsa infonuzu almayalım lütfen.
Vallahi ben base'deyim. Bizim base'de değil.
Ne yapıyor lan?
Ne yapıyorsun reis? Ne? Hadi görüşürüz.
Nerede adam? Adam nerede?
Öldü ki.
G G V P. Elinize sağlık. Ee, arkadaşlar eğer ki siz de böyle güzel oyunlar oynamak istiyorsanız Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
Eyvallah abi senin.
Kaliteli oyunlar oynuyoruz. Birlikte yayında olmasak bile birlikte oluyoruz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Like beyler.
Hepinize iyi günler.